Kanal Urfa Haber Merkezi'nden herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Günün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Turkovac aşısına acil kullanım onayı verilmesi ve üretimine başlanması nedeniyle Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir laboratuvarda düzenlenen ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın yer aldığı programa canlı bağlantı ile katıldı.
Sayın Cumhurbaşkanım, hürmet ediyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Turkovac aşısına acil kullanım onayı verilmesi ve aşının seri üretimine başlanması nedeniyle Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir laboratuvarda düzenlenen programa canlı bağlantıyla katıldı.
Covid on dokuz Turkovac aşımız bugün itibariyle acil kullanım onayı almış durumda ve üretime bugün itibariyle başlamış olduk.
Cumhurbaşkanı Erdoğan programda yaptığı konuşmada Türkiye'nin ilk yerli koronavirüs aşısı Turkovac'ın seri üretime geçişinin mutluluğunu hep beraber yaşadıklarını ifade ederek şöyle konuştu.
Bugün ülkemizin ilk yerli koronavirüs aşısı Turkovac'ın seri üretime geçişinin mutluluğunu hep beraber yaşıyoruz. Aşımızın geliştirilmesinde ve üretiminde görev alan herkesi ülkem ve milletim adına tebrik ediyorum.
Yerli koronavirüs aşısı Turkovac'ın acil kullanım onayı aldığını hatırlatan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise konuşmasında şu ifadelere yer verdi.
Türk bilim insanlarımız tarafından yüzde yüz yerli olarak geliştirilen bir aşıyı geliştirmiş olduk. Aynı zamanda yirmi dört yıl aradan sonra yerli aşımız üretilmiş oluyor. Böylece Covid on dokuz aşısı üreten bugün itibariyle dokuz ülkeden biri oldu.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bir dizi temaslarda ve ziyaretlerde bulunmak üzere Şanlıurfa'ya geldi. Valiliği ziyaret eden Bakan Koca, Şanlıurfa'ya altmış hekimin atandığını ve yeni yılda göreve başlayacakları müjdesini de verdi.
Bölgedeki sağlık yatırımları, sağlık hizmetleri ve teknolojilerine esas alan bir ziyaret amacıyla Şanlıurfa'ya gelen Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, Vali Abdullah Erin ve il protokolü tarafından GAP Havalimanı'nda karşılandı.
Arkadaşlar.
Karşılamanın ardından valiliği ziyaret eden Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, şeref defterini imzaladıktan sonra Vali Abdullah Erin tarafından makamda ağırlandı. İlin genel durumu hakkında Vali Erin'den kısa bir briefing alan Bakan Koca, valilik ziyareti sonunda basın mensuplarına konuştu.
Öncelikle huzurlarınızda tüm Şanlıurfalı hemşehrilerimizi selamlıyorum.
İllerdeki sağlık hizmetlerinin yerinde değerlendirilmesi çalışmalarına bugün Şanlıurfa'yla devam ettiklerini belirten Bakan Koca şöyle konuştu.
Bugün bölgemizdeki sağlık yatırımları, sağlık hizmetleri ve sağlık teknolojilerini esas alan bir ziyaret planladık. Bildiğiniz üzere dünyayı etkileyen Covid on dokuz pandemisi ikinci yılını tamamlamak üzere. Bu yılın başından itibaren başladığımız aşılama çalışmaları ile kısıtlamalar önemli oranda hayatımızdan çıktı. Avrupa salgının yeniden merkezi olmaya başladı. Avrupa'da artış olduğunda bu durum genelde ülkemizde üç dört hafta sonra görülmekte olduğunu biliyoruz. Bugüne kadar ise önemli bir artış gözlenmedi. Kontrollü seyir devam ediyor.
Şanlıurfa'daki sağlık yatırımları hakkında da bilgiler veren Bakan Koca müjdeleri de peş peşe verdi.
Bugün Şanlıurfa'ya altmış hekimin daha tayinli yaptığımız müjdesini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Hekimlerimiz yılbaşından hemen sonra görevlerine başlayacaklar. Ayrıca biliyorsunuz yirmi bin hekim dışı sağlık personeli alımımız var. Bu toplam içinde beş yüz altmış sağlık personelimiz Şanlıurfa'ya atanmış olacak. Bugün bir diğer önemli gündem maddemiz sağlık yatırımları. Bugüne kadar inşa edilenlere ilaveten Şanlıurfa'mıza elli dokuz yeni sağlık yatırımı planlaması daha yapıyoruz. Genel bütçe kaynaklarıyla yaptığımız şehir hastanemizi iki bin yirmi üç yılında tamamlayacağımızı bugün huzurlarınızda açıklamak istiyorum. Şanlıurfa Şehir Hastanemiz bin yedi yüz yatağı ile hem ilimizin hem de bölgenin tüm sağlık ihtiyacını karşılayacak. Ayrıca iki bin yirmi iki yılında Mehmet Akif Eğitim Araştırma Hastanemizin Haliliye ek binasının yanına yüz elli yatak daha kazandıracağız.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Şanlıurfa'da hastanede tedavi gören çocukları ziyaret ederek oyuncak hediye etti.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Şanlıurfa Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne giderek tedavi gören çocukları ziyaret etti.
Yapmamız gereken bir şey var mı?
Daha toparladı, kusmaları da azaldı.
Şunu verelim mi? İster misin?
Çocuklar ve aileleriyle yakından ilgilenen Bakan Koca çocuklara oyuncak hediye etti. Oyuncaklarını alan çocukların mutluluğu gözlerine yansıdı. Doktorlardan çocukların durumu hakkında bilgi alan Bakan Koca, hastalara acil şifalar dileyerek hastaneden ayrıldı.
Diyalizi yapılıyor. Evet. Uzun süredir misafirimiz.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya Vali Abdullah Erin ve İl Sağlık Müdürü Profesör Doktor Mehmet Gülüm de eşlik etti.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, erken seçim yok, Bay Kemal noktalı virgül değil nokta koyuyorum dedi.
Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Yoğun ekonomik ve siyasi gündeme ilişkin değerlendirmelerde bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tarafından önceki gün tekrarlanan erken seçim çağrısı ile ilgili şöyle konuştu.
Ne diyor? Şu hale bak ya. Aylardır erken seçim diyor. Cumhur İttifakı'ndan Devlet Bey bu işin Haziran iki bin yirmi üçte olacağını söylüyor. Ben Haziran iki bin yirmi üçte olacağını söylüyorum. Defaatle bunu söylememize rağmen bu da yatıyor kalkıyor hala erken seçimden bahsediyor. Erken seçim yok.
Ülkenin felaketinden medet uman kifayetsiz siyasetçilere sesleniyorum diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan şu ifadelere yer verdi.
Şimdi burada ülkenin felaketinden medet uman kifayetsiz siyasetçilere sesleniyorum. Buradan manşetlerle hükümet devirip hükümet kurmaya alışmış akademisyen ve gazeteci kılıklı muhterislere sesleniyorum. Buradan milli iradenin üstünlüğünü kabullenmek istemeyen darbe heveslilerine sesleniyorum. Buradan çalışmadan, ter dökmeden, emek vermeden para kazanma peşinde koşan tüfeylilere sesleniyorum. Para kazanma peşinde alın teriyle koşanları alkışlıyorum.
Buradan terörle, şiddetle, tehditle, ambargoyla Türk siyasetini dizayn etmeye çalışan emperyalistlere sesleniyorum. Buradan siyaset kurumuna ayar vermeye alışmış vesayet artıklarına sesleniyorum. Başaramayacaksınız. Türkiye'nin kazanımlarını heba edemeyeceksiniz. Türkiye'yi eski o kötü günlerine geri döndüremeyeceksiniz. Bu milletin alın terini sömüremeyeceksiniz.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati katıldığı bir televizyon programında Türkiye ekonomi modeli ihracat eksenli kalkınma ve ekonomik gelişmelerle ilgili açıklamalarda bulundu.
Doğruların ve gerçeklerin olduğu ana geldik.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, T R T bir ve T R T Haber kanallarında yayınlanan programda Türkiye ekonomi modeli, ihracat eksenli kalkınma ve ekonomik gelişmelerle ilgili açıklamalarda bulundu. Doğrudan yabancı yatırım çeken ülkelerin başında Türkiye'nin geldiğini belirten Bakan Nebati şöyle konuştu.
Ana politikası ihracat teşvikleri, Ar Ge'ye destek, yıldız ve sektör firmaların seçme, çevre dostu yenilikçi yatırımlara destek. Bu modelin sonu ne? C D S'lerin düştüğü, finansal piyasalarda güvenin, beklentilerde iyileşmenin, risk priminde düşüşün, kurda istikrarın, düşük finansman maliyetleriyle daha fazla yatırımın, daha fazla üretim ve istihdamın, ihracatın artmasına sebep olan, sonra cari işlemler dengesinde iyileşmeyi gerçekleştiren dış finansman ihtiyacının azalması, böylelikle finansal piyasalardaki güvenin pekiştirilmesi, beklentilerin iyileştirilmesiyle doğrudan yatırımların daha fazla alındığı ve düşük finansman maliyetiyle de toplam talepte içeride ve dışarıda artışın sağlanması.
Asgari ücretliye enflasyonun çok üstünde zam yaptıklarını dile getiren Bakan Nebati şu ifadelere yer verdi.
Ya asgari ücretliye biz yüzde ellinin üzerinde fiyat artışı yaptık. Enflasyonun çok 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 üzerinde bir artış yaptık. Bir işçinin evine giderken yüzünün asılarak gitmesine biz katlanamayız. Sayın Cumhurbaşkanımız hiç katlanamaz. Dün sadece asgari ücretlere değil, tüm ücretlerden hem damga vergisini düşürdük, onu kaldırdık daha doğrusu, memurları da etkile, ekledik. Ne bu? Bu ne demek? Seni ezdirmeyeceğim demek. Enflasyondan, çünkü enflasyonda en, en çok etkilenecekler bizim gözdemiz olamaz ya. Böyle bir şeye izin veremeyiz. Ne oldu? Türkiye bir enflasyon, ya bunun üstesinden geliriz.
Milli Savunma Bakanlığı Şanlıurfa sınırında yer alan Barış Pınarı bölgesinde saldırı girişiminde bulunan teröristlerin etkisiz hale getirildiğini duyurdu.
Milli Savunma Bakanlığı Barış Pınarı bölgesine saldırı girişiminde bulunan on P K K Y P G'li teröristi etkisiz hale getirildiğini bildirdi. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Tek amacı bölgeyi kana bulamak olan teröristleri hak ettikleri şekilde cezalandırmaya devam ediyoruz. Kahraman Mehmetçiklerimiz Barış Pınarı bölgesine saldırı girişiminde bulunan teröristlere güçlü bir şekilde karşılık vererek on P K K Y P G'li teröristi etkisiz hale getirdi.
iki bin yirmi iki yılında hem ilk defa ehliyet alacaklar hem de ehliyetini yenileyecekler için zam haberi kapıda. Ehliyetini zamlı almak istemeyenler için son tarih ne zaman, hazırladığımız özel haberimiz sizlerle. Her yıl olduğu gibi iki bin yirmi iki yılında da ehliyet ücretlerine zam geliyor. Gelecek zamla ilgili Sürücüler Kursu Dernek Başkanı Mehmet Yıldız bizlere neler söyledi, gelin hep beraber görelim.
Ehliyet harcı ücretleri de birçok değerli evrakta olduğu gibi iki bin yirmi iki yılına girilmesiyle değişecek. Maliye ve Hazine Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre önümüzdeki yılda ehliyet harçları yüzde otuz altı virgül iki oranında zamlandı.
En çok elli santimetre uzağa park edebilmelidir.
Yeni yılda ehliyet harçları aynı değerlendirme oranında artacak. A sınıfı ehliyet harcı iki yüz yetmiş iki liradan üç yüz yetmiş lira kırk kuruşa, B sınıfı ehliyet harcı ise sekiz yüz yirmi liradan bin yüz on altı lira doksan kuruşa çıkacak.
Ya da kaldırıma çarpması kursiyerin başarısız olmasına sebep olur.
Diğer ehliyet harçları ise bin üç yüz altmış sekiz liradan sekiz yüz altmış üç lira yetmiş kuruşa yükselecek. on Ocak tarihine kadar eski fiyatta devam edeceklerini ifade eden Şanlıurfa Sürücüler Kursu ve Eğitimciler Derneği Başkanı Mehmet Yıldız şu ifadelere yer verdi.
Ocak ayından sonra sadece vergilerimize, yani ehliyetlerimizi kazanan adaylarımızın e, ödediği vergi, kart e, ücretleri yüzde otuz altı nokta iki e, oranında bir zam e, uygulanacak. Tabii ki bu mevcut zamın, devletin yapacağı zamın dışında biz dernek olarak e, Urfa'daki mevcut sürücü kurslarımızda bir zam e, düşüncesi içerisindeyiz. Tabii ki bunun yanı sıra e, ehliyetin e, maliye ve kart ücretlerini de üstüne koyduğumuz zaman bir ehliyetin maliyeti dört binin altında olmayacak. Yani Şanlıurfa ilimizde. B sınıfının e, ücreti bu. Şu an başvurularımız devam ediyor. E, Ocak ona kadar. on Ocak'a kadar dönemimiz, çünkü on Ocak'ta kapanıyor. on Ocak'a kadar e, eski fiyatlarımızdan devam ediyoruz. on Ocak'tan sonra on bir Ocak'ta yeni tarifeyle e, ücretlerimiz güncellenecektir.
En çok elli santimetre uzağa park edebilmelidir.
Sokak hayvanlarının bakımlarının yapılması ve ıslah edilmesi amacıyla Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımına başlanılan Siverek Hayvan Rehabilitasyon Merkezi açılışa hazır hale getirildi.
Tarım ve Orman Bakanlığı ile Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü işbirliği ile hibe desteği kapsamında başlatılan projenin yapım çalışmalarını sürdüren Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı Hayvan Rehabilitasyon Merkezi'nin inşaatı tamamlandı. on bin metrekarelik alanda iki bin metrekare kapalı alanı bulunan merkezde bir adet ilk kabul binası ve bakım ünitesi, köpek karşılama, yıkama bölmeleri, dört bloktan oluşan dört yüz köpeğin aynı anda yer alabileceği yazlık ve kışlık barınaklar, kuduz karantina odaları, elli adet kedi evi, bir adet idari bina, veteriner hekim odaları, ameliyathane, kuru yem deposu ve personel odası yer alıyor. Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'nde bakım, tedavi, rehabilitasyon çalışmalarının tümü veteriner hekimlerinin koordinesinde hijyenik ve modern tesiste yapılacak.
Değerli izleyenler, sahte içkiden ölüm oranları artarken Şanlıurfa'da da sahte içkiden bir kişi hayatını kaybederken dört kişi de yaralandı.
Yılbaşı öncesi piyasaya sürülen sahte alkollü içkilerin yayılımını engellemek için Türkiye'de emniyet ekipleri operasyonlarını sürdürürken sahte içki nedeniyle hayatını kaybedenlerin sayısı da artıyor. Şanlıurfa'da da dün akşam saatlerinden itibaren sahte içkiden beş kişi zehirlendi. Bu kişiler kentteki hastanelere kaldırılarak yoğun bakım ünitelerinde tedavi altına alındı. Sahte içkiden zehirlenenlerden Ş D'nin hayatını kaybettiği öğrenildi. Ş D'nin cenazesi Adli Tıp Kurumu morgunda yapılan otopsinin ardından ailesine teslim edildi.
Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'de trafikte bulunan araç sayısını açıkladı. TÜİK'in verilerine göre Şanlıurfa'da trafikte motorlu kara taşıtları sayısı Kasım sonu itibariyle iki yüz altmış iki bin yedi yüz seksen olarak belirlendi.
Türkiye İstatistik Kurumu Türkiye'de trafikte bulunan araç sayısını açıkladı. Kasım'da seksen sekiz bin yedi yüz kırk üç motorlu kara taşıtları sayısı bildirildi. Kurumun verilerine göre Şanlıurfa'da trafikte motorlu kara taşıtları sayısı Kasım sonu itibariyle iki yüz altmış iki bin yedi yüz seksen olarak belirlendi.
Kentte Kasım'da motorlu kara taşıtları sayısının doksan dört bin yedi yüz otuz üçünü otomobil, sekiz bin altı yüz elli üçünü minibüs, bin beş yüz yirmi ikisini otomobil, yirmi sekiz bin yedi yüz üçünü kamyonet, on dört bin beş yüz kırk altısını kamyon, yetmiş iki bin dokuz yüz yirmi altısını motosiklet, dokuz yüz seksen yedi özel amaçlı araç ve kırk bin altı yüz doksan yedisini traktör oluşturdu. Kasım ayında trafiğe kaydı yapılan taşıtların yüzde kırk dokuz nokta dördünü otomobil, yüzde yirmi bir virgül beşini motosiklet, yüzde on yedisini kamyonet, yüzde sekizini traktör, yüzde üç virgül birini kamyon, yüzde sıfır virgül beşini otobüs, yüzde sıfır virgül dördünü minibüs ve yüzde sıfır virgül birini özel amaçlı taşıtlar oluşturdu.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatlarıyla iki mahallede kilitli beton parke döşeme ve bir mahallede ise stabilize yol çalışmaları devam ediyor.
Haliliye Belediyesi üç mahallede üst yapı çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Fen İşleri Müdürlüğü Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın talimatıyla ilçe genelinde sürdürdüğü asfalt, kilitli beton parke taşı döşeme, yol bakım ve onarım çalışmalarını hummalı bir şekilde devam ettiriyor. Karşıyaka Mahallesi'nde kilitli beton parke taşı döşeme ve İmam Bakır Mahallesi'nde yeni açılan yolda stabilize çalışması yapan ekipler, Kırsal Ulubağ Mahallesi'ne de kilitli beton parke taşı döşüyor. Ekipler merkez kırsal ayrımı yapmadan çalışmalarını sürdürürken mahalle sakinleri çalışmalardan dolayı Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a ve ekibine teşekkür etti.
Sarıkamış Şehitleri Erzurum Kalkınma Vakfı tarafından düzenlenen programda Kars Kapı Şehitliği'nde anıldı.
Erzurum Kalkınma Vakfı'nın düzenlediği Sarıkamış Harekatı'nın yüz yedinci yıl dönümü programında o dönemlerde yaşanan acılar, Allahu Ekber dağlarında donarak şehit olan askerler anıldı. Kars Kapı Şehitliği'ndeki anma törenine Erzurum Teknik Üniversitesi Tarih Bölümü öğrencileri, Ervak üyeleri ve vatandaşlar katıldı. Anma töreni saygı duruşu ve akabinde İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı.
Erzurum Kalkınma Vakfı Başkanı Erdal Güzel burada bir konuşma yaptı.
Bugün yirmi iki Aralık. yirmi iki Aralık Türk tarihinde Sarıkamış Harekatı'nın başladığı gün olarak bilinmektedir. Türk tarihin, tarihimizin en acılı sahnelerinden biri olan Sarıkamış Harekatı'nda on binlerce Mehmet'imizi Allahu Ekber dağlarında, Soğanlı'da maalesef soğuğa, düşmana ve hastalığa yenik bıraktık.
Daha sonra Ervak Mütevelli üyesi emekli topçu Albay Sabri Toptağı Sarıkamış Harekatı ile ilgili konuştu.
Türk askerinin Sarıkamış'ta gösterdiği metanet, sabır ve özveri çok yüksektir ve her türlü takdirin üstündedir.
Konuşmalardan sonra Yukarı Mumcu Camii İmam Hatibi ve aynı zamanda Ervak üyesi Hüseyin Çelebi Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulundu.
Ya eyyühellezîne âmenû ista'înû bis-sabri ve's-sabr.
Yapılan dualardan sonra Sarıkamış Harekatı'nda üçüncü Ordu Komutanı olan Hafız Hakkı Paşa'nın mezarı ziyaret edildi.
Üzere bütün gazilerimizin ve şu anda ellerini açmış amin diyen cemaatimizin ana baba akrabayı talukat bütün geçmişlerin ruhlarını hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amerikan pasaportu ile yurt dışına kaçmaya kalkışan Suriye uyruklu bir kişi İstanbul Havalimanı'nda yakalandı.
on bir Kasım'da Türkiye'de mülteci gibi görünen Suriye'nin Kamışlı nüfusuna kayıtlı R S adlı bir kişi Almanya'ya gitmek üzere İstanbul Havalimanı'na geldi. İddiaya göre o tarihte R S akşam saat on yedi sıralarında pasaport kontrolüne girdi. Suriyeli R S'nin polise gösterdiği pasaportun kendisine ait olmadığı anlaşıldı. Yapılan incelemelerde şüphelinin Orta Doğu'da görevli Amerikalı bir diplomatın pasaportuyla Almanya'ya geçmeye çalıştığı belirlendi. Suriyeli R S'nin kaçmaya çalışırken kullandığı pasaportun A B D'nin Bayburt Konsolosluğu'nda diplomat olarak görev yapan D J K'ya ait olduğu tespit edildi. Kamera görüntüleri incelenmesinde Amerikalı diplomat D J K ile Suriyeli R S'nin havalimanı içerisinde buluştuğu, burada kıyafetlerini değiştirdikleri ve Suriyeli R S isimli şahsın Amerikalı diplomat D J K'dan pasaportu aldığı anlaşıldı. Suriye uyruklu R S ve A B D'li D J K polis ekipleri tarafından yakalandı. Yapılan üst aramasında ise Amerikan vatandaşı D J K isimli Suriye uyruklu R S'den zarf içerisinde on bin dolar ve yine kendi adına ait diplomatik pasaport çıktı.
Gözaltına alınarak adli makamlara sevk edilen şahıslardan sahte pasaport kullanarak ülkeden çıkış yapmaya çalışan Suriye uyruklu R S hakkında resmi belgede sahtecilik suçundan işlem yapılarak serbest bırakıldı. Amerikan vatandaşı olan D Ş K ise tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Değerli izleyenler, Türk tiyatro, sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısı Sezai Aydın diyabet ve kalp rahatsızlığı nedeniyle hayatını kaybetmişti. Aydın'ın cenazesi alkışlar eşliğinde son yolculuğuna uğurlandı.
Türk tiyatro, sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısı Sezai Aydın son yolculuğuna uğurlandı. Rocky, Fred Çakmaktaş ve John Rambo gibi kült karakterlere sesini veren ve altmış dokuz yaşında hayatını kaybeden Sezai Aydın için Üsküdar Müsahipzade Celal sahnesinde sevenleri eşliğinde tören düzenlendi.
Kocanın Kurnaz Karısı, Rumuz Goncagül, İstanbul Efendisi.
Düzenlenen törende Sezai Aydın'a ait birçok videonun gösterimi yapıldı. Birçok tiyatro oyuncusu ve ünlü isim Sezai Aydın için konuşma yaptı. Sezai Aydın'ın naaşı son yolculuğuna uğurlanmak üzere alkışlar eşliğinde Üsküdar Şakir'in Camii'ne götürüldü. Diyabet ve kalp rahatsızlığı nedeniyle yirmi gündür tedavi gören Türk tiyatro, sinema, dizi oyuncusu ve seslendirme sanatçısı Sezai Aydın, kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Vesile oldu Sezai Aydın.
Kara kış doğuda hem sürücülere hem de vatandaşlara zor anlar yaşatıyor. Birçok ilde ve ilçede okullar tatil edilirken bazı yerlerde de araçlar yolda kaldı.
Burası Erzurum. Erzurum'da dün gün boyu devam eden kar yağışı sonrası kent genelinde üç yüz yetmiş iki mahalleye ulaşım sağlanamıyor. Ekipler aralıksız yol açma çalışmalarını sürdürürken ambulanslarsa iş makinelerinin yardımıyla hastalara ulaşıyor. Erzurum'da dün sabah saatlerinde başlayıp gece geç saatlere kadar etkili olan kar yağışı kentte hayatı felç etti. Hastalara ulaşmak isteyen ambulanslarsa yine iş makinelerinin yardımıyla mahallelere ulaşım sağlıyor. Burası Ardahan. Ardahan'ın Posof ilçesinde etkili olan yoğun kar yağışı nedeniyle kırk sekiz köy yolu ulaşıma kapandı, eğitime bir gün ara verildi.
İlçe merkezinde kar kalınlığı on beş santimetreye kadar ulaşırken belediye ekipleri kar küreme ve tuzlama çalışması yaptı. İlçeye bağlı kırk sekiz köy yolu da ulaşıma kapandı. İl Özel İdaresi ekipleri yolları açmak için çalışma başlattı. Burası da Muş. Muş'ta etkili olan yoğun kar yağışı ve tipi nedeniyle ulaşıma kapanan yüz seksen beş köy yolundan yüz on yedisi ulaşıma açıldı. Kentte özellikle kırsal kesimde etkisini artıran kar yağışı, tipi ve soğuk hava hayatı olumsuz yönde etkilemeye devam ediyor. Kar yağışıyla ulaşıma kapanan yüz seksen beş köy yolunda mücadele başlatan İl Özel İdaresi ekipleri tarafından yüz on yedi köy yolu ulaşıma açılırken altmış sekiz köy yolunda çalışmalar sürdürülüyor. Burası da Hakkari. Hakkari'nin Yüksekova ilçesinde yoğun tipi nedeniyle araçlar yolda mahsur kaldı. Yüksekova ilçesinde iki gündür üst üste yağan kar yağışı hayatı durma noktasına getirirken kent adeta kara gömüldü. İlçenin Esenyurt Toki evlerine çıkan yolda yoğun kar yağışı ve ani bastıran tipi nedeniyle akşam saatlerinde yirmi araç mahsur kaldı. Rampada mahsur kalan sürücüler zor anlar yaşarken yoldan çıkmaları ise saniye saniye kameralara yansıdı.
yirmi araç aşağı doğru kaydılar. on araç da e, rampanın başında mahsur kaldılar. Ben de çocuklarla beraber geldik buraya. Ben e, ticari araba kullanıyorum. Çocuklarımla buraya kadar beraber geldim. Çıkamadım. Mecburen arabayı oraya bıraktım. Böyle yaya eve doğru gideceğim. Şu arkadaşlarım yolda kalan arkadaşlarım, rampanın başında kalan araçlara, arkadaşlara yardım edeceğim.
Ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.